Meltem, uyudun mu?
Not yet.
Oho! Hala mı İngilizce?
Of course.
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Mm-hmm.
Yatakta insanın eşinin İngilizce konuşması da böyle bir enteresan oluyormuş.
Hmm. Interesting.
Ha ha, enteresan.
Really? Is it fantastic?
Tabii tabii, fantastik yani. Çok değişik.
For me too.
Ya aslında bırak İngilizceyi, bırak Türkçeyi, dünyadaki en güzel dil ne biliyor musun?
Which language?
Vücut dili.
Body language.
Tabii. Yani aşk evrensel bir dil. Dolayısıyla hani el kol manasında diyorum yani. Acaba diyorum şu Selimiye'yi yapmaya başlasak mı?
Lick your hand.
O ne demek be?
Avcunu yala demek.
Avcumu mu yalayayım?
If you wanna make Selimiye, you must speak English.
Okey, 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 okey. Ee, ah, I, I, V, no, uh, I had, yok, I am miydi lan? Dur. I, I, uh, I, I, aman istemiyorum bir şey ya. Aman be.
Don't look, Haluk. Don't look.
Sen çekme. Allah Allah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.